Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, son yıllarda Avrupa merkezli olup bütün dünyaya özellikle sosyal medya üzerinden yaygınlaştırılan bir inanç, bir yaşam tarzı gelişmeye başladı. Özellikle gençlerimizi çok ciddi anlamda etkisi altına almaya başlayan bu inanç sisteminin adı deizm. Deizm aslında özetle bir yaratıcının veya onlara göre bir tanrının varlığını kabul edip fakat o tanrıyı kendi hayatlarına, yaşantılarına karıştırmama anlayışının ismidir. Yani Allah vardır, yaratıcıdır deyip fakat yokmuş gibi yaşamanın adına bugün deizm deniliyor. Peki gerçekten de bu anlayış sadece son yıllarda mı ortaya çıktı? Yok. Aslında Hazreti Peygamber aleyhisselamın dönemine baktığımızda, önceki peygamberlerin dönemine de baktığımız zaman aynı inanç, aynı anlayış her ne kadar ismi deizm olmasa da tecelli ediyordu ve yanlış bir yaşam tarzını o dönemin insanları kabul etmişlerdi. Bütün peygamberler de bu yolun, bu anlayışın, bu hayat biçiminin yanlış olduğunu ifade etmek için gönderilmişler ve çok açık ve net şekilde de kendi ümmetlerini uyarmışlardır. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala eğer onlara yeri ve göğü kim yarattı diye soracak olursan muhakkak ki onlar Allah'tır diyeceklerdir. Yani bir yaratıcının varlığını kabul ediyorlardı. Fakat o yaratıcıyı hayatlarına, yiyeceklerine, içeceklerine, giyim kuşamlarına, ticaretlerine, hukuklarına, beşeri ilişkilerine, savaş hukuklarına, aile yaşantılarına karıştırmıyorlardı. Karışmasın diyorlardı bize. Hazreti Peygamber aleyhisselam Efendimiz başta olmak üzere bütün peygamberlere yaratıcınızı kabul ediyoruz. Fakat o yaratıcı emirleri, buyruklarıyla bizim hayatımıza karışmasın. İstediğimiz gibi yaşayalım ve sınırsız özgürlük anlayışına sahip olup her türlü istediğimizi konuşak, istediğimizi giyinelim, istediğimiz şekilde giyinelim. Ticareti biz yapalım, dünya hayatını biz dizayn edelim. Yaratıcı olsun fakat dünya hayatındaki, aile yaşantısındaki, kadına bakıştaki, tabiata bakıştaki, hak hukuka bakıştaki kuralları biz belirleyelim diyorlardı. Aslında buradan baktığımız zaman aynı noktaya geliyoruz. Şimdi değerli kardeşlerim, Hasreten genç kardeşlerim, bu ciddi bir tuzaktır. Bu çok büyük bir yeryüzündeki şeytanın temsilcilerinin oyunudur. Çünkü biz iman ettik ki bozulmamış bir aklı selim kabul eder ki yeri ve göğü, zerresini de, galaksilerini, gezegenleri de, okyanusları ve okyanusların kilometrelerce altındaki bütün canlıları yok iken yoktan var eden bir güç var. O gücün adı Allah Celle Celaluhu'dur. Dolayısıyla o Allah kainatı kusursuz ve mükemmel bir şekilde yarattı. Sonra geri kalan da bize bıraktı demeyiz. Allah her şeyi yarattı, yaratmaya devam ediyor ve koyduğu kurallar, koyduğu emir ve yasaklar, koyduğu hukuk e, emirleriyle birlikte dünya hayatını da bize bırakmamış, bizzati kendisi dizayn etmiştir. Neden bize bırakmamış? Çünkü bize bıraksa bugün yeryüzünde sekiz milyar tane insan yaşıyor. Her insanın bir doğrusu var. Dolayısıyla sekiz milyar çakışacak ve kaos çıkacak. Veya bugün yeryüzünde onlarca devlet var. Her devletin kendine göre belirlemiş olduğu kuralları var, yasaları var, mevzuatları var vesaire. Bunlar çakışır mı? Çakışır. Peki haklı haksız bu şekilde ortaya çıkar mı? Doğru yanlış bu şekilde ortaya çıkar mı? Çıkması mümkün değil. Herkes ben haklıyım diyecek. O zaman haksız nerede? O zaman bu kadar akıtılan kan, bu kadar savaşlar, bu kadar haksızlıklar veya bu kadar çalmalar, çırpmalar, güçlünün zayıfı ezdiği bir dünyada adalet nasıl tecelli edecek? Bunu kim çözecek? O zaman biri çözmeli ki herkes de orada susmalı. Biri orada söz söylemeli ki herkes o söze secde etmeli. Eyvallah demeli, kabul etmeli. İşte o biri yeri ve göğü ve her şeyi yaratan tek olan Allah Celle Celaluhu'dur. Dolayısıyla Allahu Teala Hazreti Adem Aleyhisselam'la beraber insanlığın hiçbir döneminde insanlığı kendi haline bırakmamış. Adem Aleyhisselam ilk insan, aynı zamanda peygamber. Adem Aleyhisselam ilk insan, aynı zamanda rehbersiz, kullanma kılavuzu olmaksızın, emir ve yasaklar topluluğu, kurallar topluluğu olmaksızın da onları haline bırakmamış, on sahifelik emirler ve yasaklar topluluğu, kurallar topluluğunu göndermiştir. Dolayısıyla bir başıboşluk yok. Onun için kıymetli kardeşlerim, arz ettiğim gibi hasreten genç kardeşlerim, Allah vardır ama yokmuş gibi yaşayamayız. Keyfimize göre bir hayat süremeyiz. Sınırsız özgürlük anlayışına sahip olamayız. Sınırsız özgürlük dediğimiz şey, insanın kendi aklını, kendi heva ve hevesini Allah yerine koyup İlahlaştırması anlamına geliyor. Bu çok büyük bir tehlike arz eder. Dolayısıyla biz yok iken yaratıldık. Yaratılışımızı o yaratıcı olan Allah muazzam, mükemmel ve kusursuz yaptı. Göz rastgele yere konulmadı. Dişlerimizin kesici ve öğütücü olanları rastgele bir yere konulmadı. Kulaklarımız rastgele bir yere konulmadı. Ellerimiz, parmaklarımız, iç organlarımız rastgele bir yere konulmadı. Aynı şekilde o kusursuz yaratan Allah hayatımızın her alanına da müdahil olmak suretiyle bizi heva ve hevesimize, nefsani istek ve arzularımıza, kendi aciz aklımızdan çıkardığımız doğrularımıza da bırakmadı. Bu onun bir rahmetinin tecellisi aslında. Bizi sevdiği, bize acıdığı için bizi bize bırakmadı Cenab-ı Hak. Dedi ki yanlışlarınızı, doğrularınızı ben belirlerim. Siz belirlerseniz kavganız, haksızlıklar, hukuksuzluklar, savaşlar, zulümler asla bitmez dedi ve yüzde yüz mutlak adaleti de kendisi tesis etti. Onun için Allah Celle Celaluhu vardır ve Allah hayatımızın her alanında da müdahildir. Ben ticaretimi de, ahlaki değerlerimi de, aile yaşantımı da, bireysel hayatımda da her şeyimi ona sorarım. Onun doğru dediği şey benim doğrum, onun yanlış dediği şey benim yanlışımdır. Onun haksızlık dediği şey bana göre haksızlıktır, zulümdür. Onun haktır, hukuktur dediği şey bana göre hukuktur. Onun emrettiği benim için emir, onun yasakladığı şey benim için yasaktır. Dolayısıyla e, aklı selim, bozulmamış bir akıl bunu söyler. Dünya hayatının düzeni için, ailelerin düzeni için, gençliğin ahlaklı ve erdemli yetişebilmeleri için bu hakikati kabul etmek zorundayız. Dolayısıyla deizm diye bir şey